Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ve Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ölme ihtimalimiz var arkadaşlar. Oyuna döndü. Tamam arkadaşlar, başlayalım önce biz. Ağaç kırarak başlayalım. Tamam, şimdi gidelim. Böyle bir alalım. Böyle bir alalım. Şimdi biraz daha alalım. Evet arkadaşlar, yani ben bayağıdır oynamıyordum Minecraft. Ve sizlerle birlikte bugün oynayacağız. Hemen bir tahta yapalım bunları. Tamam. Bir tane çalışma masası yaptık. Yani bunları bir alalım. Bunları al. Koy bunu. Şunu açalım. Çubuk yapalım. 4 tane yeter bize. Tamam, al. Bir tane kazma. Tamam, bunlar yeterli şimdilik. Bunu alalım. Biraz kum da alacağız. Lazım bize. Böyle biz bir alalım. Kaç tane. Bir de bizim ocak yapacağız daha. Kaplumbağalar da var. Bunu da alalım. Tamam. Şimdi iyi. Tamam. Gidelim biz. Bundan da alalım. Tamam, 10 tane şimdi yeter bize. Bize inek lazım, yiyecek lazım bize.
Abi biz burada maden bir yapalım bence ya. İlk gün dayanırız bence diyorum ben. Şuradan biz bir kömür alalım biz ya. Biraz bir şey alalım. Yaratık yoksa alalım. Yok tamam yokmuş. Al. Alacağız. Şuradan bir şey yapalım. Hı. Tamam. 3 tane yaptık. Biz bir bayağı alalım. 18 tane biz bir alalım. Şundan da alalım. Bunları alalım hemen. Burada bayağı bolmuş bunlar. Tamam bunlar yeter. 20 tane. Biraz daha alalım biz ya. Garanti olsun. Bakır da alabiliriz aslında. Ha yok ya. Sonra biz bir ara alırız. Şuradan bir çıkalım biz. Allah. Ya ben şimdi buraları kırmakla uğraşamayacağım ki. Şöyle mecbur kıracağız. Ya küçücük yer ama ya. Yine mecbur kıracağız. Akşam da oluyor zaten. Hı. Böyle biz bir gidelim. Böyle biz bir gidelim. Ne oluyor ya? Nereden geldi? Tamam yanımda yok değilmiş. Tamam biz bir ağaç kıralım yine. Lazım olur. Tamam. Böyle yeter. Biz bir gidelim. Güzel bir arazi alalım. Orada yaşayalım işte. İlk günden yapmayacağız ama.
Aslında burada olur ha. Ya da böyle derin yerlerde. Bu kırılıyor mu? Yok, kırılmıyormuş. Mesela şurada. Şurada aslında biz maden yaparız ha. İyi olur burada. Hem buralarda demir de çıkıyor fazla. Ama şimdilik biz bir bakalım. Dur bir. Dur, biz böyle yapmayacağız. Bunları al, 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 al. Tamam. Birleştir bunları. Tamam. Şimdi biz birazdan başlayalım ya. Başlayalım biz. Böyle. Şöyle. Allah. Şöyle. Böyle olsun. Ama yorumlara kötü ev dedi demeyin ha. Şimdi böyle yaşayacağım bir evim olsun. Böyle. Dur. Şöyle bir yapalım. Şöyle yaptık. Şimdi burayı bir kır. Tamam. Şöyle. Koy bunu. Biz bir nerede o? Kapı yapalım biz bir. Ocak da yapalım. Ocak ver. Sandık da yapacağız sonra. Kapı kapı. Ver bunu, dur. Şöyle alalım. Bunu koy. Bunu koy buraya. Kapıyı bir al. Tamam. Şimdi evi şimdi. Tamam, biz bir gidelim. Ağaç kuralım bir. İyi ki yakında ağaç var ha. Yoksa iyi olmazdı, kötü olurdu. Şunları da alalım.
Tamam, gidelim. 5 tane yeter herhalde ya. Arkadaşlar bu bölümü de evimizi yapınca bitireceğim. Ay, böyledir. Tamam. Şunları biz bir koyalım. Böyle. Şöyle bir aldı geldik. Şimdi ilk böyle bir bitsin. Tamam, biraz daha ağaç kıralım biz. Akşam oluyor. Bir tane daha bir ağaç kıralım biz bir. Hemen. Hemen hemen. Tamam ben şimdi gidiyorum Allah. Koş koş koş. Koş abi koş, eğilme. Yanlışlıkla eğilme tuşuna bastım. Koş. Heh, tamam. Kapat kapıyı. Gel buraya hemen. Şunu al. Yap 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 yap. Tamam. Şimdi sığınabileceğim Allah bir yerim olsun istiyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümlük böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar.